Kontrolsüz Mahsu'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft PE oynayacağız. Umarım beğenirsiniz videomu. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk başta bir odun kesmekle başlayalım. Ama ağaç kesmekle. Bir dakika. Şöyle keselim. Hadi be. Telefonda hassasiyeti bayağı bir yüksek. Onu sonra bir düşürürüm. Şöyle alalım arkadaşlar hepsini. 5 tane arkadaşlar bize yetiyor. Şöyle bir dönüştürelim arkadaşlar bunu. Şöyle. 12 tane stick ya da 16 tane stick. Bir tane crafting table. Şöyle koyalım. Bir tane balta. Bir dakika. Bir tane kazma. Bir tane de kılıç. Yeter arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu arada oyun Peaceful'da yani bu bölümlük öyle yaptım ama sonrasında değiştireceğim. Hemen şöyle bir kazmayı alalım. Madene girelim arkadaşlar. Bir maden bulup. Hadi. Güzel bir maden bulduğumuzda hemen girelim. Heh, şurada bir tane maden var. Arkadaşlar ilk başta yapacağım şey şu taşları bir kıralım abi. Çünkü kendimize bir taş kazma yapmak gerekiyor. Şöyle bir dakika. Dediğim gibi hassasiyet fazla olduğundan biraz zor tutturuyorum kırma işini. Şöyle bir tane taş kazma yeter. Yani madende olduğumuz için şimdi demir falan buluruz. Demir buluruz da çok karanlık lan. Bu taş mı? Galiba. Arkadaşlar baya baya karanlık. Bir yere gidemiyorum ki. Nerede çıkış? Dur ya. Bir şey yok galiba ya. Burada. Bir dakika.
Kastı birden lan. Heh, bir tane daha maden bulduk. Ha, kömür bulduk. Arkadaşlar kömür bulduk mu tamam. Çünkü şey yapacağız ya. Torç yapacağız ya onunla. Meşale. Yani bayağı bir gerekiyor. Şöyle 7 tane kömürümüz oldu. Yeter arkadaşlar 11 tane kömür. Bir dakika. Hemen buradan bir hepsine de meşale yapalım. Tamam, süper abi. Bir dakika. Hemen meşaleleri alalım. Yolumuza devam edelim. Nerede? Oha lan, burada maden yokmuş ki. Sadece kömür. Yani geldik. Maden. Vay vay vay. Demir buldum arkadaşlar. Hemen bir onu bir kıralım. Sonra onu bir ocak yapıp dönüştürürüz. O sıkıntı değil. Hassasiyet bayağı fazla. Şunu da alalım. Dur şu taşı bir kır. Oh iyi. Olsun. Şimdilik. İyi gidiyoruz. Şöyle bir yer. Şöyle şuradan devam edelim yolumuza. Lan ne oluyor? Meşaleye koydum, geri gitti. Şuradan biz devam edelim arkadaşlar. Bakalım etrafımıza şimdi demir falan. Aha. Tam da demiri kaçırıyorduk. He, şurada da var. Biraz demir toplayalım. Yani bayağı bir toplayalım. Kendimize demir zırh falan da yaparız. Başka demir yok galiba. Gidelim. Sağ mı sol mu? Sol sünnettir. Soldan gidelim. Dur. Yok demir falan. Bir diamond bulsak ama alamayız. Demir bir tane şey olması lazım. Ne oluyor lan? Heh. Sonunda geldi. Hadi. O iyice derinliklere iniyoruz arkadaşlar. Burada diamond çıkar ama alamayız diyecekken. Ulan var ya şomazma.
Videoyu arkadaşlar 10 dakikada kapatırım. Bir dakika. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Buraya şey koymamışız. Ha, demir. Demir, demir, demir. Demire de o kadar çok sevinmiyorum. Yani. Nasıl olsa bulunur. Ha, şurada da demir. Ne? Geç geç buralar abi. Oha, demir. <laughs> Geç derken demir buluyorum. Aha. Şu da demir. O da demir, bu da demir. O demir, bu demir. Tamam ya. Zaten başka kalmadı burada. Heh, kömür var. Kömür lazım olur. Meşale bittiğinde falan. Birazdan kendime bir tane daha taş kazma yaparım. Süresi bitiyor bunun. Nerede meşale abi? Koy. Birazdan madenden çıkacağım zaten. Derken şurada bir tane parlaklık görüyorum, ışık. Burada neden ışık var? Buraya ben koymuşum galiba. Şu kömürleri bir toplar mısın? Hadi. Arkadaşlar ikinci bölümde abimle oynayacağım. Belki. Ha, büyük ihtimal oynayabilirim yani. 17 kömür yeter ya. Çok bile yani. Geç abi. Şimdi gelelim bu madenden bir çıkmaya. Çıkış yolu. Burada aynı yere mi geliyoruz biz? Madene iyi girdik ama çıkışı kötü. Her madende böyle oluyor ya. Çıkışı bulamıyorum arkadaşlar. Öyle. Heh. Bulduk çıkışı. Şu demiri de alalım da çıkalım arkadaşlar. Gözüm kaldı. Tamamdır. Bir tane daha mı demir var? Oh, kazdıkça çıkar artık. Oh, iyi oldu demirler de. Şimdi arkadaşlar fazla zaman kaybetmeden hemen şuradan çıkalım ya.
Şöyle. Zaten video 9 dakika oldu. Bir gezelim 10 dakikaya kadar da. Bir dakika. Sonra da madenden çıktık arkadaşlar. Videomuz yavaş yavaş da sona doğru yaklaşıyor. O zamana kadar biz de ne yapalım? Biraz zaman geçirelim. Mesela ağaç keselim. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada kapatalım. 50, 58, 59. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen arkadaşlar bir arkadaşlar abone olup videolarıma lütfen bir like atın arkadaşlar. Yani sırf öylesine like atmıyorsanız da bir emeğimin için arkadaşlar like atın videolarıma ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.